Birkaç metre ötemdeydi. Böyle şey olamaz. Allah Allah! Boyu on metre!
Aslanın boyu on metre mi?
Ziya!
On metre değilse de beş metre var.
Ziya!
Çöpçüler Kralı, Yüz Numaralı Adam, Ah Müjgan Ah, Neşeli Günler. Üzerlerinden on yıllar da geçse seyircisini ilk günkü heyecanla ekranlara kilitleyen Yeşilçam filmleri. Kürşat Çetin ise o filmlerin nerede çekildiklerini araştıran bir Yeşilçam hafiyesi. Çetin için filmlere konu olmuş, hikayesi o filmin oyuncusuyla bütünleşmiş her mekan çok özel.
Hiç merak etmeyin hanımefendi. Şu dakikadan itibaren kanuni işlem başlamıştır.
Aldım efendim.
Şu anda Can Kurtaran'da Erol Taş kahvedeyiz. Erol Taş'ın bir zamanlar sahip olduğu, çalıştığı, hatta film sözleşmelerini yaptığı mekandayız. Bu aslında tamamen merakla başladı. iki bin dokuz yılında iş yerinden dönüşte yanlış bir sokağa girmemiz sonucu Suadiye Kozyatağı tarafında ilk Bizimkiler dizisinin çekildiği apartmanı görmüştüm. Orası bir kıvılcım oldu benim için. Yani orayı gördüğüm an bütün çocukluğum, bütün geçmişim canlandı. Filmle ilgili, diziyle ilgili bütün görüntüler. Ve o merak, o kıvılcım yangına dönüştü. Acaba bu duruyorsa burası, bu mekan bu şekilde, diğer yerler duruyor mu? Diğer dizi mekanları duruyor mu? Film mekanları duruyor mu? Diyerek öyle araştırmaya başladım. iki bin dokuz yılında başlamıştım bu ilk kıvılcımı. Daha sonra birçok yeri kendi imkanlarımı bulup gezdim.
Pekala. Yalnız şunu unutma. Bu turşu işini ben senden daha iyi bilirim.
Neşeli Günler filminde Kazım ve Saadet'in turşu suyu limonla mı, sirkeyle mi yapılır tartışmasına Cihangir'deki bu yüz altı yıllık turşucu ev sahipliği yaptı.
Ben!
Yahu sen daha turşu suyunun iyisi nasıl olur onu bilmiyorsun be!
Sirkeyle!
bin dokuz yüz yetmiş sekiz yapımı Neşeli Günler filminde Münir Özkul'la Adile Naşit'in iyi turşu neden yapılır, limondan mı sirkeden mi yapılır diye bir kavgası vardır filmin başlarında. İşte o kavganın yaşandığı, limon sirke kavgasının yaşandığı turşucu burası.
Çöpçü Abdi Şakrak'ın başından geçenleri anlatan Çöpçüler Kralı da hala kahkahayla seyredilen Yeşilçam filmlerinden.
Hacer Hanım'ın kardeşleriymiş kumandanım.
Ne istiyorlarmış?
Şu anda bin dokuz yüz yetmiş yedi yapımı ve başrollerinde Kemal Sunal, Şener Şen ve Ayşen Gruda'nın oynadığı Çöpçüler Kralı filminde Şener Şen'in canlandırdığı Zabıta Şakir karakterinin evinin önündeyiz ve işte o ev burası.
Bekleyeceğiz.
Müjgan'la Hüsnü'nün aşklarını konu alan filmdeki bu ahşap yapı, yıllara meydan okurcasına Can Kurtaran'daki yerinde duruyor.
On iki şarkı bir arada yirmi beş. Yeni çıkan şarkılar yirmi beş.
Günaydın. Seni almaya geldim.
yüz Numaralı Adam filminde Ayşe ile Şaban ilk kez burada karşı karşıya geldi.
Ne var? Ne oldu?
bin dokuz yüz yetmiş sekiz yapımı yüz Numaralı Adam filminde e, başrollerini Oya Aydoğan ve Kemal Sunal oynadığı filmde Oya Aydoğan ve Kemal Sunal'ın buluştuğu bir sahne vardır. İlk karşılaşma, ilk buluşma sahnesidir ve çok önemli bir sahnedir. Kemal Sunal bu sahnede dili tutulur ve konuşamaz. İşte o sahnenin yaşandığı yer ve buluşma noktası tam burası.
Kız Hacer, koş Übeyt babanın sütünü ısıt bakayım.
Aman giderik! Ha, bir nefes bile aldırmıyorum be! Sanki söylemesen ne olmaz Seyit Bey!
Koş bakayım, koş!
Fotoğraf çektirirken mesela binanın önünde duruyorum, kapının önünde. Apartman kapısı hiçbir özelliği yok. Hiçbir özelliği yok ama o apartman kapısı Kapıcılar Kralı filminin apartman kapısı. Şimdi birinden rica ettiğim zaman işte merhaba fotoğrafımı çeker misiniz diye verdiğim zaman kamerayı şöyle bakıyor, hani nereye çekeceğim, hani manzara yok, bir yani bir değişik bir yer değil, sokakta bir ev kapı, apartman kapısı. Şaşırıyorlar hani ne alakası var diye. Artık bazen de söylüyorum şeyleri, yani burası Kapıcılar Kralı filminin kapısı veya şu filmin kapısı dediğim zaman e, insanlar bir tebessüm ediyor, ondan sonra anlıyorlar.
Siz kavga etmiyor muydunuz?
Ne kavgası? Sadece şaka yapıyorduk. Hadi çocuk ruhluyuz, hadi deliyiz, hadi inatçıyız ama enayi değiliz. Bunca sene sonra birbirimize kavuşmuşken bizi artık turşu suyu değil, turşu küpü bile ayıramaz. <laughs>